Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli cemaatimiz. Mescid-i Aksa'dan, DITIB Merkez Mescid-i Aksa'dan sizlere sesleniyorum. İnşallah bu ayın başından itibaren 5 vakit namaz öncesi ve namaz sonrası programlarımıza başladık. 15 dakika her namazdan önce programlarımız var. Sabah namazından önce meal okuması, öğlen namazından önce fıkıh okuması var. Sabah namazından sonra bildiğimiz Haşr suresi, aşır tilaveti var. Öğlen namazından sonra değişik aşırı şerifler okunacak. İkindi namazı öncesi hadislerle İslam eserinden 15'er dakika hadisler inşallah sizlere tilavet edeceğiz, ikram edeceğiz. Ardından yine ikindi namazından sonra ardından aşırı şerif okunmayacak. Akşam namazından önce 15 dakika takvimlerden, işte bu Diyanetimizin takvimlerinde bir hadisi şerif, bir ayeti kerime, bir dua ve arkasında bir açıklamalar var. Onları okuyacağız. Yine akşam namazından sonra Haşr suresi tilavet edilecek. Cuma yatsı namazlarından önce 15 dakika ilmihal dersleri yapılacak ve ardından yine aşr-ı şerif olarak hepimizin bildiği Amene Resulü tilavet edilecek. Perşembe geceleri, yani cuma geceleri dersten ziyade yatsı namazından önce Yasin-i Şerif ve duası okunacak. Cumartesi pazarlara özel öğlen namazından önce ders değil, öğlen namazından önce Fatiha'dan Nas suresine kadar, Subhaneke'den Rabbena Gfirli'ye kadar dualar okunacak. Hoca eşliğinde hem öğrencilerimiz tekrar edecek hem de cemaatimiz bunu tekrar edecek. Bundan dolayı siz değerli cemaatimizi camimize davet ediyoruz. Gelenler artık 15 dakika evvel gelsin. Hiç gelmeyenler inşallah artık camiye gelmeye gayret etsin. Hem namazlarını kılsınlar hem namaz öncesi ve sonrası bu programlarımızdan inşallah istifade edersiniz. Rabbim hepimizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.